Kırmızı ay tutulması, ay tutulması sırasında ayın kırmızı görüldüğü tutulma şeklidir. Bu tutulma gerçekleşirken ışık dünyanın atmosferinden geçerken her yöne dağılır. Dünyanın atmosferinin tanecikleri mavi ışığı tutmak için mükemmel boyuttadır. Ancak atmosferin yoğun kısımlarından geçerken kırmızı ışık tutulamadan filtrelenir. Filtrelenen kırmızı ışık aya ulaşır ve ay tutulması esnasında ay kırmızı bir görünüm alır. Kırmızı ay tutulması ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Burada ışığın filtrelenmesi, tutulması, soğurulması tarzında bilgiler var. Bakalım, bir, dünyanın atmosferinin mavi ışığı tutması fiziksel bir değişimdir. Evet, burada ışığı tutmak kimyasal bir olay değildir. Bu fiziksel bir olaydır. Aynen ışığın kırılması gibi. Bu yüzden bu ifade doğrudur. 2. Ayın kırmızı renk görünmesi kimyasal değişim sonucu gerçekleşir. Burada bahsedilen ışığın yansıtılmasıdır sadece ve ayın o ışığı yansıtması da kimyasal bir olay değildir. Burada kırmızı olunca sanki ayın yapısı değişiyormuş gibi anlatılıyor. Böyle bir durum yok. Bunu eliyorum. 3. Işık ışınları atmosferde yeni madde oluşturarak kırmızı ay tutulmasını gerçekleştirir. Dediğim gibi bu sadece ışığın yansıyıp gözümüze gelmesiyle alakalıdır. O yüzden bu ifade de doğru değildir. Hangileri doğrudur dediği için doğru cevap A seçeneği, yalnız bir. Fotosentez olayı ile bitkiler üretici canlıların ışık varlığında topraktan aldıkları su ile havadan aldıkları karbondioksiti kullanarak besin ve oksijen üretmesi olayıdır. Fotosentez olayı ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? Fotosentez olayı kimyasal bir olaydır. Bakalım, su ve karbondioksitten yeni maddeler oluşmuştur. Girenler su ve karbondioksit olduğuna göre yeni maddede glikoz ve oksijen olduğuna göre doğrudur. 2. Patatesin haşlanarak pişirilmesindeki değişim ile aynı tür değişim gerçekleşir. Fiziksel olaydır. Doğru. Hem fiziksel hem kimyasal hem fiziksel olay gerçekleşir. Fiziksel olay yoktur. Dediğimiz gibi bu kimyasal bir olaydır. O yüzden bunu eliyorum. Yorumlarından hangileri doğrudur diyor. B, 1 ve 2 doğrudur. Bir öğrenci bir miktar kabartma tozu, kırmızı renkli gıda boyası ve yarım adet limon kullanarak limon volkanı deneyi yapıyor. Öğrenci deney sonucunda limonda köpürerek gaz çıkışı gerçekleştiğini gözlemliyor. Buna göre öğrencinin limon volkanı deneyi ile ilgili yaptığı yorumlardan hangisi yanlıştır? Gaz çıkışı gözlemlediğine göre bu kimyasal bir olay. Bakalım A. Limon volkanı ile en başta kesilmiş limonun tanecikleri arasındaki bağlar farklıdır. Kimyasal değişim olduğuna göre tabii ki bağlar farklıdır. Doğru. B. Limon volkanı limondan ve kabartma tozundan farklı kimyasal özellikler. Ürünler girenlerden farklı kimyasal özellikler verir. Bu da doğru. C. Bazı yöntemlerle limon volkanı en baştaki limon ve kabartma tozuna dönüştürülebilir. Kimyasal değişimde tersine işlemediği için bu ifade. D. Kabartma tozu eklendikten sonra limon yapısındaki kimyasal değişim gerçekleştiği için limonun yapısı değişmiştir. Kimyasal olay gerçekleştiği için bu da doğru. Yanlış olan seçenek C seçeneği.
Maddelerde gerçekleşen değişimleri gözlemlemek için iki ayrı deney yapılıyor. Birinci deneyde hidroklorik asit çözeltisi üzerine bir parça çinko metali atılıyor. Bir süre sonra H2 gazı çıkarken bir süre sonra çinko metali çözelti içinde görülemiyor. İkinci deneyde ise bir miktar suyun içine atılan küp şeker taneleri bir süre sonra görülemez hale geliyor. Bu deneylerle ilgili yorumlarından hangileri yanlıştır? Birinci olay bir kimyasal tepkimedir. Gaz çıkışı var. İkincisi de bir çözünme olayıdır. Yani fiziksel bir olaydır. Birinci deneyde çinko parçasının kimliği değişmiştir. Kimyasal tepkime olduğu için doğru. 2. İkinci deneyde küp şeker molekülleri oluşturan bağlar kırılır, yeni madde oluşur. Yanlış, çünkü fiziksel bir olayda yeni madde oluşur. 3. Her iki maddenin de fiziksel özellikleri değişmiştir. Birincideki çinkonun fiziksel özelliği değişmiştir. Kimyasal tepkime olduğu için bunu da getirir beraberinde. İkide de küp şekerin fiziksel özelliği değişmiştir. Katıdan sıvıya geçmiştir. Bu da doğru. Yanlışı istediği için doğru cevap yalnız 2 A seçeneğidir.